Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, güzel ahlakın en azı, güçlüklere göğüs germek, yaptığı iyiliklerden karşılık beklememek, bütün insanlara karşı şefkatli olmaktır. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz komşu hakkı ve kul hakları. Sevgili dinleyicilerimiz, kul hakkına hukuki ibad denir. Kul hakkının en mühimi, ana baba hakkı, komşu hakkı, üstad hakkı, karı koca hakkı, arkadaş hakkı ve diğerleri sırayla gelmektedir. Bu haklara riayet edilmezse, ahirette hesabını vermek zor olur. Komşu hakkına riayet hususunda kitaplarda şu bilgiler verilmektedir. Komşu görüldüğü zaman hali, hatrı sorulmalı. Sonra hasta olunca ziyaretine gidilmeli. Komşunun evine gidince izin almadan içeriye girmemeli ve elden geldikçe komşunun ihtiyacına yardım etmelidir. Peygamber Efendimiz, komşunun miras hakkı gibi hakkı vardır. O da komşuluk hakkıdır. Eğer Müslümansa sende iki hakkı vardır. Biri komşu hakkı, biri de Müslüman hakkı buyurmuştur. Komşunun yiyeceği yokken elindeki yemeği yememelidir. Zira komşunun da o yemekte hakkı vardır. Her zaman acaba komşularımdan yiyecek yemeği olmayan var mıdır diye düşünmelidir. Hadis-i şerifte evinizde pişen yemekten komşunuzun hakkını veriniz buyuruldu.
Komşuya hürmet, onunla iyi geçinmektir. Onun aç olduğunu bilerek kendisi tok yatmamalıdır. Allahü Teala'nın kendisine ihsan ettiği rızıklardan ona da vermelidir. Onu incitecek söz ve harekette bulunmamalıdır. Hadis-i şerifte komşusu şerrinden emin olmayan kimse Allahü Teala'ya iman etmemiştir buyuruldu. Komşunun yaptığı eziyetlere ve cahilce hareketlerine sabretmeli, karşılık vermemelidir. Komşular günah işlediklerini görüp de nasihat vermeyen ve kendileriyle görüşmeyen, cehennemden kurtulmaları için yardım etmeyen komşularını kıyamet günü Allahü Teala'ya şikayet edecekler ve haklarını isteyeceklerdir. Komşunun çocuklarını sevmeli, namaz kılmaları ve günah işlememeleri için tatlı dille nasihat etmelidir. Komşusu hasta olunca ziyaretine gitmeli, sıkıntıya düşünce imdadına yetişmelidir. Hadis-i şerifte sıkıntıya düşen komşusuna yardım eden, sıkıntısını gideren kimseye Allahü Teala kıyamet günü kıymetli elbise giydirecektir buyuruldu. Komşunun cenazesi olunca taziye etmeli, sabretmesini söylemeli ve cenazesinin hizmetine koşmalıdır. Abdullah bin Mübarek Hazretleri hacca gider ve hac sonunda bir rüya görür. Rüyasında iki meleğin o sene hacca gelenlerin haccının kabul olmadığını, ancak Şam'da ayakkabı tamir eden Ali bin Muvaffak adında birinin hürmetine bütün hacıların haccının kabul edildiğini söylediklerini işitir ve uyanır. Doğruca Şam'a gider ve ayakkabı tamircisini bulur. Gördüğü rüyayı anlattıktan sonra bana nasıl hayırlı bir amel işlediğini anlatır mısın der. O kimse de şöyle anlatır. Ben ayakkabı tamircisiyim. 30 seneden beri hacca gitmeyi arzu ederdim. Bu işimden 30 senede 300 dirhem gümüş biriktirdim. Bu sene hacca gidecektim. Hanımım hamileydi. Komşu evden burnuna yemek kokusu gelince komşudan yemek istememi söyledi. Gidip onun arzusunu bildirdim. Komşum ağlayarak, "Ey Ali bin Muvaffak, bizim bu yemeğimiz size helal değildir. Çünkü 3 gündür çocuklarım bir şey yememişlerdir. Bütün Şam şehrinde hiçbir iş bulamadım. Kimse bana iş vermedi. Ölü bir hayvan gördüm, zaruret miktarınca ondan bir parça kesip getirdim. Çocuklara yemek pişiriyorum, size helal olmaz dedi. Ben bunları işitince içime bir acı çöktü. Hac için biriktirdiğim gümüşleri getirip kendisine verdim ve bunları çocuklarına nafaka yap. Haccımız bu olsun dedim. Abdullah bin Mübarek Hazretleri işin sırrını öğrenip dua ederek oradan ayrıldı.
Herhangi bir kimseye yapılması haram olan bir kötülük, komşuya yapılırsa, günahı kat kat daha fazla olur. Yine herhangi bir kimseye yapılması sevap olan bir iyilik komşuya yapılırsa, sevabı kat kat daha fazla olur. Bir kimsenin iyi mi kötü mü olduğu, komşularına yaptığı muameleden anlaşılır. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi, kendisinin iyi mi kötü mü olduğunu anlamak isteyen kimse, salih olan komşularının kendisi hakkında ne dediklerini öğrensin. İyi kimsedir diyorlarsa, indi ilahide iyi olduğunu anlasın. Değerli dinleyenler, kul hakları, mali, nefsi, ırzi, mahremi ve dini olmak üzere 5 türlüdür. Hırsızlık, gasp, aldatmakla ve yalan söylemekle mal satmak, başkasının malına zarar vermek, yalancı şahitlikle veya rüşvet vermekle malına zarar vermek, mali olan kul haklarıdır. Bir kuruş mal için tövbe etmek ve sahibiyle helalleşmek lazımdır. Dünyada helalleşmezse, ahirette sevapları ona verilecek ve helalleştirilecektir. Mal sahibi ölmüşse varisine ödenir. Varisi yoksa veya mal sahibi bilinmiyorsa, fakire hediye olarak verilip sevabı sahibine gönderilir. Salih olan Müslüman fakir yoksa, İslamiyet'e ve Müslümanlara hizmet eden hayır cemiyetlerine, vakıflara da verilir. Bunları yapma imkanını bulamayan kimse, mal sahibinin ve kendisinin affolması için dua eder. Kafirin hakkı içinde onunla helalleşmek lazımdır. Gönlü alınmazsa, ahirette affolunması çok güç olur. Nefsi, yani hayati günahsa, adam öldürmek veya herhangi bir uzvunu telef etmektir. Tövbe etmek ve hak sahibiyle veya varisleriyle helalleşmek lazımdır. Irza dokunan kul hakkı, gıybet, iftira, alay etmek, sövmek gibi şeylerdir. Tövbe etmek ve helalleşmek lazımdır. Bunlarda varisle helalleşmek olmaz. Mahremi olan hak, başkasının hanımına, çocuğuna hıyanet etmektir. Bu günah içinde tövbe ve istiğfar edilir. Fitne çıkma ihtimali yoksa sahibiyle helalleşir. Fitne ihtimali varsa helalleşmek yerine hak sahibine dua eder ve onun için sadaka verir. Dini haksa akrabasına ve emri altında olanlara din bilgisi vermeyi terk etmektir. Ailesinin emri altında olanların ve bütün insanların din bilgisi öğrenmelerine, ibadet yapmalarına mani olmaktır ve başkasına kafir, fasık demektir.
Kul hakları için helalleşirken günahı bildirmeyip bendeki haklarını affet demek de caizdir. Hadis-i şerifte tövbe eden günah işlememiş gibi olur buyuruldu. Başka bir hadis-i şerifte de günahına pişman olmayıp diliyle istiğfar eden günahında devam edicidir. Rabbi ile alay etmektedir buyuruldu. İstiğfar etmek, estağfirullah demektir. Muhammed Osman Hindi Hazretleri, şifa için tövbe ve istiğfarı çok okuyunuz. Yani estağfirullah el-azim ve etübü ileyh deyiniz. Bütün dertlere, sıkıntılara karşı faydalıdır. Hud suresinde 52. ayetinde mealen, İstiğfar okuyunuz, imdadınıza yetişirim buyuruldu. İstiğfar, insanı her murada, afiyete kavuşturur buyurulmuştur. Kul hakkı dahil her türlü günaha tövbe etmek lazımdır. Hatta yapılan ibadetlerden, iyi işlerden sonra bile tövbe etmelidir buyurulmuştur. Çünkü insan iyi işler yapınca kibir, ucup gibi haramlara, günahlara yakalanabilir. Bu sebeple devamlı istiğfar etmeli, söylemelidir. Ancak bazı günahlar yalnız tövbe etmekle affolmaz. Mesela vaktinde kılınmayan namazlar ve vaktinde tutulmayan oruçlar için öncelikle bunları kaza etmeli ve daha sonra da tövbe etmelidir. Kul hakkı bulunan günahlar için de önce helalleşmeli ve daha sonra da tövbe etmelidir. Tövbe etmenin, istiğfarın yeri ve zamanı yoktur. Her zaman tövbe edilir ve istiğfar okunabilir. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki, dini hükümleri kendi aklıyla anlamak ve aklı ona rehber etmek isteyen, peygamberliğe inanmamış olur. Onunla konuşmak akıl işi değildir.
Şiirlerle menkıbeler. Mazhar-ı canı canan rahmetullahi aleyh. Cennete giden yol. Allah adamlarından alim ve veli bir zat. Tesirli sözleriyle ederdi çok nasihat. Bir günde buyurdu ki, namaz gayet mühimdir. Onu kılmak Allah'ın biz kullara emridir.
Allah namaz kılana verir çok ecir, sevap. Kılmayanlara ise yapar çok acı azap. Bir evlat babasına isyan ederse eğer, babası o evlada ne kadar öfke eder. Der ki, bunca hizmetler eyledim de ben sana, sen nasıl bana karşı kalkışırsın isyana? Halbuki ikisi de birer kuldur nihayet. Yalnız baba oğluna yapmıştır biraz hizmet. Allah ise yerde ve gökte ne yarattıysa hepsini bizim için yaratmıştır bilhassa. Bu gözle gördüğümüz ve göremediğimiz her ne ki halkettiyse kainatta Rabbimiz, mesela ay ve güneş ve sayısız yıldızlar, hepsinin muhakkak ki insana faydası var. Denizlerin dibinde yaşayan canlıların yaratılması bile faydasına insanın. Ya doğrudan doğruya ya dolaylı olarak her birinin insana faydası var muhakkak. Allah'ın kudretiyle çalışıyor kalbimiz. Her uzvu çalıştıran yine yüce Rabbimiz. Şu malik olduğumuz her şey onun nimeti. Kendi de bildiriyor bize bu hakikati. Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki zira ben o kadar nimetler verdim ki insanlara, yazmak için ormanlar eğer kalem olsa hep ve bilcümle deryalar olsalar da mürekkep, benim nimetlerimi hiç durmadan yazsalar, nimetlerim bitmeden tükenir o deryalar. Bir daha getirseler o dahi hemen biter. Tükenmez yine benim verdiğim o nimetler. Böyle yüce bir Allah namazı emrediyor. Kul ise karşı gelip kılmayacağım diyor. Müezzin sesleniyor 5 kez hayyâle salah. Namaza çağırıyor kulları yani Allah. Buna rağmen özürsüz kim kılmazsa namazı, kılmıyorum demektir bunun açık manası. Hayyâlel felah diye sesleniyor bir daha. Yani Allah bizleri çağırıyor felaha. Kim gitmezse Allah'ın bu namaz davetine, açıkça gelmiyorum demektir bu da yine. Bu Rab'be isyandır ki ne fenadır ve çirkin. Bundan büyük küstahlık olur mu bir kul için? Halbuki cennet için köprüdür her ibadet. Yani cennete giden bir yoldur İslamiyet.
Salih bin Beşir el-Mürri Hazretleri buyuruyorlar ki, dünyadan sonraki yolculuk çok uzundur. O uzun sefer için yol azığı hazırlayınız.